Selamlar arkadaşlar. Bugün Bitcoin'in boğa piyasası desteği hakkında güncelleme yapacağız. Yani yirmi haftalık S M A ve yirmi bir haftalık E M A'yi tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoda anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Şu anda yirmi haftalık S M A elli üç bin iki yüz on dört dolarda, yirmi bir haftalık E M A ise elli bir bin dört yüz kırk bir dolarda. Geçen hafta elli haftalık S M A'den bir sıçrayış gördük. Bu sıçrayışı en son Haziran ayında görmüştük. Güncel haftaya güzel başladık ama şu anda kırmızı mumdayız. Zaten geçen haftaki en önemli şey yükselmemize rağmen hala boğa piyasası desteğimizin altındaydık. Yani piyasanın tam anlamda sağlıklı olması için haftalar önce konuştuğumuz elli üç bin doların üzerine çıkmamız gerekiyor. O yüzden burada hala sıkıntılı yerlerdeyiz. elli elli iki bin arası güzel değerler ama asıl hedefimiz elli üç bin dolar. Bir başka konuda Bitcoin'de boğa piyasası desteğimizin üzerine çıktıktan sonra geri gelip destek olarak tutunduğumuzda bir daha o değere hiçbir zaman uğramamıştık. Kesinlikle aynısı olacak demiyorum. Sonuçta yarın ne olacağını hiç kimse bilmiyor ama geçmişte gördüğümüz kadarıyla böyle olmuştu. Bu yüzden olur da bir dump yersek kırk bin dolarda çok güçlü bir destek bulabileceğimizi düşünüyorum. Tabii her şey mümkün, sonuçta otuz bin dolarları da düşebilir ama ben şahsen o değerleri göreceğimizi düşünmüyorum. Bitcoin zamanla mutlaka yükselecektir. Bu yolda düzeltmeler mutlaka olacak. Ayrıca içinde bulunduğumuz piyasa döngüsünde yüz bin dolara ulaşabileceğimizi ben şahsen düşünüyorum. Ayrıca piyasa döngüsünün iki bin yirmi birde zaten bitmesini beklemiyordum. Çünkü döngülerin uzadığını savunuyordum. Bence bu döngü iki bin yirmi iki hatta iki bin yirmi üçe kadar bile uzayabilir. Bunu ilk defa söylemiyorum. Aylardır konuştuğumuz bir konuydu. Burada şimdilik görmek istediğimiz şey boğa piyasası desteğimizin üzerine çıkmak. Çıktıktan sonra da genelde bir süre sonra geri gelerek test ettiğimizi gördük. Eğer çıkamıyorsak reddedildiğinde daha düşük değerleri test ettiğimizi görmüştük. Yani güncel durumda eğer birkaç hafta boyunca boğa piyasası desteğimizin üzerine çıkamıyorsak daha düşük değerleri test edebileceğimiz anlamına geliyor. Yani kırk bin dolarlık değerlerde bir test görebiliriz. Henüz haftanın başındayız. Burada boğa piyasası desteğinden tam anlamda reddedildik demek için çok erken ama elli haftalık S M A'den de bir destek bulamazsak kırk üç binler hatta kırk binlere bir testin gelme olasılığının yüksek olduğunu düşünüyorum. Kısa vadede boğa senaryomuz boğa piyasası desteğinin üzerine yani elli üç bin doların üzerine çok hızlı bir şekilde çıkması. Bu hafta çıkarsak elli üç bin dolarda çok güçlü bir dirençle karşılaşacağız. Burayı kırmak ana hedefimiz. elli haftalık S M A şu anda kırk sekiz bin iki yüz yirmi bir dolarda. Potansiyel bir destek için bu değeri de yakından takip etmemiz gerekiyor. İlginç olan bir diğer şey de altcoin'ler henüz sert düşüşler görmedi. O da elli haftalık S M A'nin üzerinde olduğumuz için olabilir. Tekrar söylüyorum, tam anlamda boğa olmak istiyorsak boğa piyasası desteğimizin üzerine yani elli üç bin doların üzerine çıkmamız gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.